Ne kadar zamanda şarj oluyor?
E başkanım sekiz saat bu araba ama hızlı şarj da olabiliyor. iki saate kadar düşebiliyor.
Öyle mi?
Kapasite şeyine göre, şarj e, ünitesinin e, özelliğine göre.
Ha. Tam size uygun. Gelecek nesil temiz. Karbon salınımı yok. Geleceğe, geleceğe hazırlıyor Balıkesir'i. Biz de öncü olacağız bu konuda. Karbon salınımı olmayan, temiz, çevreci kaynakları Balıkesir'de hep birlikte oluşturacağız. Tamam mı? Kendine iyi bak. Hadi bakalım. Haydi hazırız. Hayırlı yolculuk, hayırlı yolculuk. Elektrikli, elektrikli. Heh. Elektrikli. Heh. Yenileri artık elektriği.
Gelecek elektrik başkanım.
Ben oraya geçeyim. Ses yok değil mi? Çıt yok.
Beş.